15 Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü etkinlikleri çerçevesinde Fethiye'de bir dizi anma etkinlikleri gerçekleştirildi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Bir hilal yükselir en karanlık gecede. En halis demirdir bu. Düşmanın beynine inen, vatanına, bayrağına, canını düşünmeden veren.
Bulut yok, bu ne dumandır, mahallede ölüm yok. Bu ne figandır, şu Yemen elleri, ne de yamandır, ano Yemen'dir, gülü çemen. Giden gelmiyor, acep neden? Burası hoştur, yolu yokuştur. Giden gelmiyor, acep ne iştir?
Harikasınız.
Çark ne demek, kurt ve çakal fark ne demek, bir kez daha Türk ne demek göreceksiniz bayraklar. Görün mazlumun öcünü, kralı tahtı tacını, şu garip Türk'ün gücünü göreceksiniz. Görün mazlumun öcünü, kralı tahtı gücünü, şu garip Türk'ün gücünü göreceksiniz. Bir kez daha. Görün mazlumun öcünü, kralı tahtı tacını, şu garip Türk...
Uğruna yazıldı İstiklal Marşı.
Zemin kan kırmızı, ay yıldızı ak. O mübarek bayrak, işte bu bayrak. Zemin kan kırmızı, ay yıldızı ak. O mübarek bayrak, işte bu bayrak.
15 Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü, hain terör örgütüne karşı milletimizin büyük bir mücadele ve fedakarlıkla kazandığı bir zaferin anısını canlı tuttuğumuz önemli bir gündür. 15 Temmuz sadece bir direnişin simgesi değil, milletimizin ortak iradesi ve kararlılığıyla kazandığı milletin zaferi, bağımsızlığın zaferi, istiklal ve istikbalin zaferidir. 15 Temmuz 2016 gecesi FETÖ yapılanmasının Türkiye ve dünya için oluşturduğu tehdit, Türkiye tarihindeki kara bir leke olarak anılacakken milletimizin ortaya koyduğu birlik ve beraberlik ruhuyla bir dönüm noktasına dönmüştür.
Bizi ezen çark ne demek, kurt ve çakal.